Sanatçımız Volkan Benli'ye teşekkür ediyoruz. 5 Ocak 2017'de İzmir Adliyesi önündeki terör saldırısında gösterdiği kahramanlıkla çok sayıda kişinin hayatını kurtaran ve bu sırada şehit olan polisimiz kimdir? A. Fethi Sekin, B. Burak Yıldız, C. Bayram Çiçek.
Öncelikle oyuncu abime teşekkür ediyorum bu güzel canlandırmasından dolayı. Olay yaşandığı sırada biz polis okulundaydık, öğrenciydik. Duyduğumuzda çok üzüldük. Allah gani gani rahmet eylesin öncelikle.
Amin, amin.
Ben uygunsa cevap vermek istiyorum. A. Fethi Sekin,
Onaylıyor musunuz?
onaylıyorum.
Bakalım. Allah rahmet eylesin.